Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'deyiz ve bugün Eskişehir'de yeni bir sorumuz var. Sorumuz da şu, utanmasan ne yaparsın? Bakalım Eskişehirliler ne diyecek? İsterseniz uzatmamış videoya geçelim. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve alttan kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, ben deyim. Şu ismin ne?
Lütfi.
Lütfi. Lütfi, sana bir sorum var.
Tamam.
Tamam, sana bir sorum var. Utanmasan ne yaparsın?
Öğretmenler odasına kesinlikle torpil atıp kaçardım.
Torpil atıp kaçar.
Özellikle edebiyatçının olduğu zamanda.
Neden? Edebiyattan sevmiyor mu?
Edebiyatçı beni sevmiyor.
Ha, anlaşılmazlık var değil mi?
Evet.
Tamam. Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı? Mesela utanmasan bunu yapardım, bunu yapardım.
Bizim müdürün evi bizim tam üstümüzde. Kesin ziline basıp kaçardım yani.
Evet.
Okulla ilgili çok kötü anılarım var.
Tamam, anladım. Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Buradan Sakarya'daki kuzenim Ceyhun'a selam olsun. Şimdilik başka bir şey söylemek istemiyorum. Sağ olun.
Tamam. O zaman kameraya el sallayalım. Merhaba, nasılsın kanka?
İyidir kardeşim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. İsmin ne?
Hazar.
Hazar. Hazar, sana şöyle bir sorum var. Utanmasan ne yaparsın?
Utanmasam ne yaparım? Çok güzel sordun kardeşim.
Evet.
Utanmasam yolda dans ede ede gidebilirim mesela.
Dans edelim. Hangi şarkıya?
Hangi şarkıya? Çok güzel sordun. Hangi şarkıya?
Evet.
Deli bile Hande Yener Deli Bile yok.
Tamam, o zaman kameraya el sallayalım. Merhaba.
Merhaba.
İsminiz ne?
İsmim Nedim Furkan Demirkan.
Memnun oldum. Benim de ismim Ali. Sana şöyle bir sorum var Furkan. Utanmazsan ne yaparsın?
Utanmazsam ne yaparım?
Evet.
Hocam genelde utandım çok fazla sayılmaz ya. Utanmıyorum da genelde.
Ha, öyle mi?
Ama edebimi de bilirim yani. <laughs>
Tamam. Misal utanmazsan yani yapacağın bir şey var mı? Herhangi kafana göre bir şey.
Ya aklıma ilk eseni yaparım genelde.
Ha, anladım. Tamam.
O tarz bir insanım.
<laughs> Tamam. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok hocam.
Tamam o zaman kameraya el eleyelim.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz ne? Bilal. Bilal. Bilal, sana bir sorum var. Utanmazsan ne yaparsın?
Şarkı söylerim dışarıda.
Dışarıda bağırarak mı yoksa nasıl?
Bağırarak tabii.
Bağırarak. Ne şarkı?
Herhangi bir şarkı.
Misal.
Ne bileyim.
<laughs> Aklında bir şey yok mu?
Yok.
Tamam. Bunu yayınlasak bir sorun olur mu?
Ha? Yok yok, sıkıntı yok.
Yayınlasak bir sorun. Tamam. Merhaba kanka, nasılsın?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben deyim. İsminiz ne?
Mert.
Mert. Mert, sana bir tane sorum var. Utanmasan ne yaparsın?
Utanmasam ne yaparım?
Evet.
<laughs> Çok acil bir değişik bir soru oldu ama utanmasam.
İstediğini söyleyebilirsin.
Utanmasam. Buradan bağıra bağıra şarkı söyleyerek geçebilirim mesela.
Hangi şarkıyı?
Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş marşı söylerim ben.
Evet, güzel.